Vaizlerden biri hac için yola çıkmıştı. Kendisine bu yolculukta arkadaşlık edecek birini arıyor, bunun için Allah'a dua ediyordu. O sıralar imkanlar sınırlı olduğu için yolculukta başka bir hacı adayıyla güzel sohbet yol için çok daha arzulanan şeydi. Bir sanatkar bu vaizi gördü, yanına yaklaştı. Kendini tanıtıp onunla sohbet etmek istedi. Vaiz bunu isteksiz bir şekilde kabul etti ve kendi kendine "Ya Rabbi, senin Beyt-i Haram'ın için iyi birini istemiştim" dedi. Nasibine razı gelip bu arkadaşlığı şeytanla bir imtihan olarak gördü. Hatta bir ara kendisini ondan kurtarması için Allah'a dua etti ve "İnşallah uçaklarımız aynı değildir" dedi. Vaiz uçağına bindi, koltuğuna oturdu. Yanındaki koltuk hala boştu. Dilinde zikir, elinde Kur'an vardı. Sonra birisi yanında durarak "Burası 50 numaralı koltuk mu?" diye sorunca "Evet" dedi vaiz. O da teşekkür ederek yanına oturdu. Vaiz adamın yüzüne baktığında bir de ne görsün? Biraz önce karşılaştığı kişi hafif bir gülümsemeyle selam verdi ve içinden "Hay Allah, başka birini hayal etmiştim" dedi. Vaiz yine de yol arkadaşının kendini zikirden engelleyen değil, bu yolda destek olacak birinin olduğuna dair ümidini kaybetmedi. Vaizin talihinde bu hacı adayıyla aynı odada kalmak da vardı. Hac boyunca gölgesi kadar ona yakın olacaktı. Vaiz bu kişiyi çeşitli yollarla kendisinden uzak tutmaya çalışıyordu. Arefe günü cemreleri taşlamak için beraberdiler. Bindikleri otobüs sağanak yağıştan sonra ilerleyememiş, yerinde çakılı kalmıştı. Hacılar da içinde bekleşiyorlardı. Hava şartları daha da kötüleşiyordu. Herkes korku içinde Allah'a dua ediyordu. Çölün ortasında tam da iki tepenin arasındaydılar. Bahsi geçen hacı adayı ve vaizin de içinde bulunduğu bir grup otobüsten indiler. Hacı adayı gruptan ayrılıp bir yöne doğru gidiyordu. Vaiz onu görünce peşine takıldı. Bir de ne görsün, hacı adayının ağlayarak içten bir şekilde şöyle dua ettiğine şahit oldu. Allah'ım, sana çok isyan ettim. Bu isyanımda ısrar ettim. Bu günlerin haricinde namaz kılmadım. Ramazan ayının dışında oruç tutmadım. Fakat bugün sana itaat etmeye, bütün isyanlarım ve rızan dışında yaptıklarım için tövbe etmeye geldim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözleri hürmetine beni huzurundan geri çevirme. Allahü Teala gündüz günah işleyenin tövbesini kabul etmek için geceleyin elini açar. Geceleyin günah işleyenin tövbesini kabul etmek için de gündüzün elini açar. Güneş battığı yerden doğuncaya kadar bu böyle devam edip gider. Güneş batıdan doğmadan önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Allah'ım, benim yüzümden buradakilere azap etme. Allah'ım, sen beni bağışla. Hacı adayının sel olup akan gözyaşlarıyla huşu içinde yaptığı dua devam ediyordu. Ve bir mucize gerçekleşti. Yağmur dinmiş, güneş kendini göstermeye başlamıştı. Hava şartları düzeldi.
Bu hacı adayının yaptığı dua sayesinde diğer adaylar da kurtulmuşlardı. Hacı adayı gözyaşlarını silerek otobüse döndü. Vaiz hayretler içinde hareketsiz bir şekilde duruyordu. Sonra hacı adayına döndü, ağlayarak ona sarıldı ve "Bunu sen mi yaptın, sen mi yaptın?" diye tekrarladı. Sonra "Allah'ım, yüce kitabında şöyle buyururken ne de doğru söyledin. Kullarım sana beni sorduğunda söyle onlara, ben çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulalar.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.